Merhaba, biz Şehit Turgut Ortaokulu, Ortaokulu'ndan altıncı sınıf öğrencileri olarak ben Firdevs.
Ben Emine.
Ben Merfi.
Ben Irmak. Bugün size mandalinanın kabuklu ve kabuksuz yüzüp yüzmediğini gözlemleyeceğiz.
Deney malzemelerimiz kabuksuz mandalina, kabuklu mandalina, içi su dolu kap.
Ve başlıyoruz. Mandalina kabuklu ve kabuksuz olarak su dolu kaba atıyoruz ve sonucunu gözlemliyoruz.
Kabuklu mandalina neden batmadı eline?
Kabuklu mandalinanın kabuğunda hava kesici olduğu için suyun yoğunluğundan küçüktür ve yüzer. Şimdi kabuksuz mandalinamızı atıyoruz.
Kabuksuz mandalina neden battı?
Çünkü kabuksuz mandalina suyun yoğunluğundan büyük olduğu için battı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.